Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Gourmet Styling kanalımızda bugün çok lezzetli bir yemek yapacağım. Efendim, bulgur yapacağım ama nasıl biliyor musunuz? Kabak çiçeği dolması yaparak sizlerin mutfağınıza biraz renk getirelim. Hadi yapmaya başlıyoruz. Tenceremin altını açıyorum. Önce iç harcımızı yapacağız. Bunun için bol soğan kullanıyoruz. Lezzetli olmasını istiyorsanız soğanın acısına katlanacaksınız. Gözleriniz biraz yaşarabilir. Piyazlık doğruyorum. Şimdi sıra geldi zeytinyağına. Tencereme zeytinyağını boşaltıyorum. Boşaltıyorum derken boşuna söylemiyorum. Gerçekten boşaltıyorum. Çünkü bu yemeğin lezzetini zeytinyağı veriyor. Soğanlarımızı koyacağız ama önce dolmalık fıstıklarımız var. Çam fıstıklarımızı koyalım. Biraz kavrulsun. Hafif böyle bir rengi dönecek. Biraz rengini aldı. Şimdi sıra geldi soğanlarımızı eklemeye. Soğan güzelce kavruldu. Şimdi sıra geldi bulgurumu eklemeye. Bulgurumu da içerisine koydum. Güzelce karıştıralım. Soğan bol olacak içerisinde. Bir miktar soteleyeceğim. Daha sonra içerisine kuş üzümünü ve baharatlarımı ekleyeceğim. Sıra geldi kuş üzümüne. Daha önceden yıkadığım kuş üzümünü içerisine ekliyorum. Neden özellikle belirtiyorum? Sonra demeyin Eyüp Usta sen bu kuş üzümünü hiç yıkamadan koydun falan diye. Ben baştan belirteyim. Sıra geldi baharatlarımıza. Evet, tuz, biber. Ben karabiberi çok seviyorum. Çok güzel yakışıyor dolma içlerine. Ve tabii ki yeni bahar. Tarçını biraz fazla koyacağım. Tarçın da çok güzel yakışıyor. Diyeceksiniz ki yeni baharın içerisinde zaten tarçın var. Ben tarçını biraz daha fazla olması için ayrıca ekledim içerisine. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Kavurma işlemimiz sona erdi. Şimdi sıra geldi suyunu eklemeye.
Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi biraz suyunu çekecek. Daha sonra altını kısacağım. Ve demlendirerek iç harcımızı hazırlayacağız. Efendim, bulgur pilavımız suyunu çekti. Hemen tenceremizi açarak güzelce karıştıralım. Şimdi tenceremi alıyorum. Dolma harcımızı geniş bir kabın içerisine boşaltıyorum. Biraz soğutmamız gerekiyor. Güzelce yayalım. Dolma harcımız güzelce soğudu. Şimdi içerisine biraz rezene yaprağı koyacağım. Reyhan. Buradan koparalım. Kekik. Biraz limonlu nane yaprağı. Ve biraz da maydanoz. Dilerseniz buraya dereotu ve taze nane de ekleyebilirsiniz. Şimdi bunları güzelce kıyalım. Hepsini dolma harcımızın üzerine ekliyoruz. Şimdi güzelce karıştıralım. Şimdi sıra geldi doldurma işlemimize. Şimdi bir tane gösterelim hemen. Yapraklarımızı açıyoruz. Bakın bu şekilde. İçerisine dolma harcımızdan bu şekilde koyarak şimdi yapraklarını bu şekilde kapatalım. Tenceremizin içerisine bu şekilde dizebiliriz. Dolma harçlarımızı kabak çiçeklerimizin içerisine doldurmaya devam ediyoruz. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. İçerisine kullanmış olduğumuz bulgur glisemik endeksi düşük olduğu için kilo kontrolünüze de yardımcı olacaktır. Aynı zamanda da besleyici olduğunu söyleyebilirim. Kabak çiçeği dolmalarımı tencereye dizdim. Sıra geldi üzerine biraz tuz biber eklemeye ve biraz da zeytinyağı koyacağım. Ve su. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum ve ocağımın altını da açıyorum. Ortalama yirmi dakika boyunca kısık ateşte kabak çiçeği dolmamı pişiriyorum.
Kabak çiçeği dolmam güzelce pişti. Altını kapattım. Şöyle de göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde biraz dinlendireceğim. Arkasından da servis tabağıma alacağım. Efendim görmüş olduğunuz gibi kabak çiçeği dolmamı taze çiçeklerle, yenebilir çiçeklerle süsledim. Ve yanına da taze baharatlı ve yoğurtlu güzel bir sos döktüm ama çok az döktüm. Siz de bu şekilde süsleyerek yemeklerinizi servise sunabilirsiniz. Bu ve buna benzer tarifleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve aynı zamanda bildirimleri de açmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz efendim. Hoşça kalın, afiyetle kalın.